Şekildeki X, Y, Z dişlilerinin diş sayıları N X, N Y ve N Z'dir. X dişlisi F X kadar tur atınca Z dişlisinin tur sayısı F Z olmaktadır. Buna göre F Z verilen niceliklerin, e, niceliklerden hangilerine bağlı değildir? Bakın F X çarpı N X, X ve Y dişlileri birbirine geçmiş. F Y çarpı N Y'ye eşittir. Aynı zamanda F Y çarpı N Y, F Z çarpı N Z'ye eşittir. Bakın F Y çarpı N Y aynı zamanda F X çarpı N X'e eşitken F Z çarpı N Z'ye de eşit olur. F X çarpı N X bu durumda F Z çarpı N Z'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla bakın F Z neye bağlı? F X, N X ve N Z'ye bağlı. F Y ve N Y'ye bağlı değildir. üç ve dörde bağlı olmayacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.